Ne, ne
Asgari ücreti soruyoruz.
asgari ücret on numara. Bu millete fazla bile. Bu koyunlara fazla ot vermeye <laughs> gelmez. Bak gerçek diyorum. Bak harbiden diyorum, otun kaç lira olduğunu biliyor musun? Limit limit veriyor, az az veriyor ki bunlar azmasın. <laughs> Bunlar şimdi fazla yedirdiğin zaman bu koyunları bunlar geçer gider kurda kuşa yem olurlar. Ne yapıyor Tayyip Erdoğan bunları böyle aynı yerde tutuyor. Nasıl olsa bu koyunlar her zaman burada. Anladın mı? Çok güzel asgari ücret on numara. O para var ya bitmez zaman. Emekliyse de vermeyecek bu sene. Emekliye vermesin kardeşim. Niye biliyor musun? Emekli baba ne yapacak bak. Onlar zaten ölmüş. Adam onları zaten çıkarmış. Koronada öldüremediklerini şimdi açlıktan ölüyorlar işte. <laughs> Her akşam <laughs> Korona ya harbiden diyorum size. Bak abi koronada getiremediklerini şimdi açlıktan getirmeye çalışıyor. Bak ben o meydan parkında ne gördüm biliyor musun? Öyle acıdım, Araplar yiyor böyle etleri. <laughs> Emekliler de simiti kırdı karşıdan bakıyorlar. Arabına buradan aşağı et asılıyor. La öyle o duygu bak iki emekli kırdı simiti öyle acıdım onlar. Gidiyorum yanlarına, la dayıcım niye böyle? La adamla koyu AK Parti. <laughs> La, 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 la adam adam la onlar taş yese bile onlar la. Ölsünler. Ver yayına bakayım.